Evet, malı açtık şu an.
Senin ekmeğini olur.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 50 adet Old Draki Supply Box kıracağız. Superior'dan daha iyi drop attığı iddia edilen bir kutu. Antik kutu, çok eski bir Draki Malafat kutusu. Bakalım kırıyoruz. İçinden neler çıkacak? Kutumuzda neler varmış? Başlıyoruz.
Bastığı cebel olsun be.
Bir jewel çıkarsa kurtarıyoruz. Evet. Crimson aldık. Iron Impact aldık. Bir Yes Shellpet. Elixir. STR Jewel dermişim.
Çok ciddi olamazsın.
Çok ciddi değilim ben, şakaydı. Aha, Draki Commander <laughs> var gerçekten. Bir şaka yapayım dedim.
Aa,
Heyecanlansın millet de. <laughs> Kimse heyecanlanmaz.
ben de kimse heyecanlanmadan.
Smite Hammer. <laughs> Çok ciddi olamaz. O nasıl tepkiydi lan harbi?
Oğlum şaşırdım ama buna koyayım. STR Jewel.
Bu ne oğlum? Bundan Draki Badge çıkıp duruyor bunun içinden.
Tamam işte.
Onur Bey bir selam.
Onlara bak kanka, onlar çıktıkça seri seri kırman lazım işte.
Tam seri seri kırıyorum.
Bekleyerek lazım. Abi seri seri kır.
Bone Crusher. Rogue Chitin Shell.
İki kutunun arasına bir selam sıkıştırsam bence drop
Hayır abi.
Bunu yavaş kıracağız galiba ama hızlı kırınca hiçbir şey çıkmıyor lan bundan.
başta geldi.
Ya Sword of the Dead ne kardeşim ya. Ölmüşün kalmışın kılıcını atıyor.
Bak bak bak.
Yıl olmuş 2020 hala.
Hala Sword of Dead.
Oğlum bizim partideki de mi Onur izliyor lan?
Evet. Onur'u izliyor. Herkes izliyor. Herkes.
Biraz bekleyerek mi kırsak? Bunu hızlı kırınca bir şey atmıyor galiba ya.
Bir doktora mı görünsen?
<clears throat> Deep Scar.
Yani böyle hızlıca kırarsan bir yere varamayız.
Pilum. Badge atıyor. Ben de badge atınca bir şey attı zannediyorum ya. Priest Chitin Shell.
O velet seviniyor mu?
Yani bence Superior daha iyi aslında ama şimdi çoğu kişi şey diyor. Superior kötü. Ot'tan daha çok atıyor diyenler var.
Evet kötü.
Onu denemiş olacağız en azından.
Evet.
Bu ne ya? Euro. Hellbreaker bile atmadı. Crimson.
Bize bir hi bile demedi.
Şans arkadaşlar. Tamamen şans işi tabii ki.
Birlediğim satıyorsa birlediğim.
Daha hiçbir şey alamadık. Ya bundan 100 tane kırıp hiçbir şey alamayan da var. 10 tane kırıp gem alan da var yani. Böyle değişik bir kutu.
Son bir.
Adama vermemiz lazım malları. Yer kalmadı. Bu ne? Full Moon Supply Box falan diyor.
Evet, son kutulara doğru geliyoruz. Hala Draki atıyor. Çok kansermiş oğlum ya. Çok kötü gerçekten yani. Hani attı mı da atıyor da. Bir tane boş pendant bile atsa kurtarıyor şu an ama. Draki Badge atıp duruyor.
Burak Apos'a çek.
Lan biz burada 6 GB'lik olmuşuz, hala post diyor bu da ya. Vay be, arkadaşlık bitmiş.
Abicim o kutuların bana gelişi 5 GB.
<laughs> Bir de şu görevin ismini söylersen kardeşim. Canım
Hemen kardeşim. Hemen. Aksüler Contrito. Atak.
kardeşim.
Ulan attığı tek unique Smite Hammer zaten. İkinci Smite Hammer'ı aldık. Son 4 kutu. Mirage Dagger atıyor hala ya. Şu kutuya bile Priest Bone Crusher koymuşlar abi. Gerçekten şaşırtıcı yani.
Yapma kardeşim, yapma. Yapma.
Baksana, Bone Crusher alıp duruyoruz.
Ekranın mavi oldu ama.
Son kutu. 1, 2, 3.
Bir saniye bekleyin, durun, vurmayın, vurmayın.
Evet. Gerçekten Draki pişmanlık arkadaşlar yani. Başka söyleyecek hiçbir şey yok. Evet, videoyu izleyen herkese teşekkür ediyoruz. Bu acı günümüzde yanımızda oldukları için. Her like bu kutuya bir tokat olsun diyorum o zaman. Videoyu burada bitiriyorum. 5 dakika olmuş videomuz. Kısa bir video oldu. Tabi eskisi gibi 10 dakikaya uzatalım falan diye uğraşmıyoruz. Zaten bayağıdır video çekemiyorum YouTube'a da, ona bir ayar çekeceğim. Normalde mesela 5 dakikalık videoda böyle lafa tutup muhabbete sarıp 10 dakikaya uzatırdık eskiden, biliyorsunuz. Ama bu aralar hiç performansım yerinde değil zaten yani. Pek eskisi gibi tadımız da yok. O yüzden videoyu 5 dakikada sonlandıralım. Gerçi 6 dakikaya doğru gidiyor. Ama yani 10 dakikaya uzatmaya da gerek yok yani. Şimdi ben konuşsam uzar video, o sorun değil. Ama gerek yok yani arkadaşlar. Eskiden böyle konuşarak uzatırdık videoyu da.
Ben burada bir anımı anlatsam uzar mesela.
Uzar tabii mesela. Ne anısı mesela? Askerlik anısı mı?
Ne yapabilirsin ki?
<laughs> Ne yapabiliriz?
Mesela nasıl bir anın var?
Bir gün abi yolda yürüyorum, tamam mı? Çocuğum o zamanlar.
Ne olmuş?
8-10 yaşında falanım.
8-10 yaşındasın. Evet.
Böyle cüzdan buldum, tamam mı? Ama içi öyle bir dolu ki parayla.
İçi para dolu bir cüzdan buldun yolda. Evet.
Aynen. Sonra ben korktum böyle. Cüzdanı almadım. Daha çocuğum, ayıkmıyoruz.
Evet.
Ondan sonra dedim ki götüreyim ben bunu, gideyim dedim. Evdekilere bir söyleyeyim.
Evet.
Ondan sonra dedim karar verelim. Sonra gittim babama söyledim. Babam da dedi ki oğlum dedi öyle cüzdan alıp iyi yapmışsın. Dedi gidelim dedi markete teslim. Tamam dedim. Gittik, gittim cüzdan yoktu.
Evet.
Başkası almıştı.
Allah Allah.
Sonra babam dedi ki vurdu bir tane kafama dedi. Geri zekalı hayatında böyle şeyler birkaç kere böyle şeyler bir de alacaksın dedi. <laughs> Affetmeyecek.
Tövbe tövbe. Baba da kötü örnek olmuş.
Senin, kanka senin mikrofon yine GG ha. Şey,
Nasıl ciddi abi mümkün değil.
Kartal hoş geldin. Aleykümselam.
gidiyor gidiyor.
Yo, bende normal hiçbir şey olmadı.
Kaç para? Sen
Ya zaten size hep
Neyse yani bu tür anılarla bu video 10 dakikaya uzar istesek de gerek yok tabii. 7 dakika olmuş.
ne
Videoyu sonlandıralım. Böyle bir kutu kırma videosuydu arkadaşlar. Knight'a bir geri dönüş yaptık biliyorsunuz. Oynuyoruz yavaş yavaş. Ufaktan da bir çar dizdik. Onu da gösterelim şöyle. Bir tane Şio 3'ümüz var. İB8'imiz var. Jude artı 1'imiz var. 2 tane Kok artı 1'imiz var. Bu şekilde bir sistem. Falan filan. Böyle de bir çar yaptık. Yavaştan bir klan kurduk. Şöyle 45 kişi var klanımızda.
46 beni almadınız çünkü.
Evet, seni de alacağız. Böyle şimdilik bakalım bir şeyler yapıyoruz. Ara ara yine yani YouTube'a videolar gelir. Aleykümselam CXHTML. 8 dakika kurtarıyor artık demiş. Nasıl lan? Değişti mi o şey 10 dakika olayı? Ya neyse, biz burada oturup videoyu 10 dakikaya uzatacağız diye uğraşacak halimiz yok arkadaşlar tabii ki.
Vay.
Evet, videoyu burada bitirelim. 8 dakika olmuş. Aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz. Videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Beğenmediyseniz bir şey atmanıza gerek yok zaten. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İzleyen herkese teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.